Very important victory for us. We are so happy. All congratulations for the guys for this victory and because what they gave on this game.
Öncelikle merhaba hepinize. Çok önemli bir galibiyet aldık bugün. Çok mutluyuz bu galibiyetten dolayı. Tüm herkesi, takımdaki oynayan tüm oyuncuları tebrik ediyorum.
Furkan Bey.
Furkan Yıldız, Aspor. Tebrikler öncelikle 2-0'lık galibiyet. Tabii biraz karşılaşmanın dışında bir soru olacak belki ama son dönemde özellikle çok fazla sakatlığın arka arkaya gelmesiyle alakalı merak edilen bazı konular var. Kulüp bu konuda açıklamaları da yapıyor fakat bu sakatlıklar performans, daha doğrusu yani maç yoğun tempodan dolayı gerçekleşen sakatlıklar mı ya da işte dün Aboubakar ve Rosier'in sakatlık açıklamaları geldi. Yani bir tür hastalık mı var? Bununla alakalı bir açıklama yaparsak hoş, teşekkür ederim.
First, congratulations about the victory, and in the last period we have many injured players. Like club makes official explanation about all these players' injuries, but I want to know that what's the reason? Like we can see that Abu and Rosie are also like they are sick, and then what do you think about the reason of this? It's because of this busy schedule, high pace of the games. So what kind of effect it will make on the team? It is make on the team.
Okay, yes, when you play game every 3-4 days, you can expect things like happened before this game. Couple players was sick, couple players was injury. Mert had a red card, and we had a lot of problem to create first 11 of lineups. Because of that, this victory is very, very important. I hope that in the future will be less problems with these kind of things.
Yani tabii ki 3-4 günde bir maç oynadığınız zaman bazen bu sakatlıklar ve hastalıklar takımda baş gösterebiliyor. Biliyorsunuz zaten bugün hem sakat hem hasta oyuncularımız vardı. Mert'in kırmızı kartı vardı önceki maçtan. Oynatamadık. İlk 11 kurmak da bu nedenle bir hayli zorlaşabiliyor. Ama umuyorum gelecekte daha az sakat, daha az cezalı, hasta oyuncumuz olacak ve daha rahat kadro kuracağız.
Eren Tutel Bir Gün. Öncelikle tebrikler. Benim de benzer bir sorum olacak. Çünkü bugün bir gazetecinin de bir iddiası vardı. Takımın bir önceki antrenör Şenol Hoca'nın yönetiminde çok iyi çalışmadığını ve sakatlıkların bundan dolayı yaşandığını ve kondisyon problemi olduğunu birçok oyuncu da söyledi. Kendisi de yeni geldi, takımı değerlendirme imkanı bulmuştur mutlaka. Takımın kondisyon seviyesiyle alakalı bir problem var mı? Teşekkürler.
I have a similar question actually. One journalist today, he claimed that the problem of the team is physical, and during the old coach, ex-coach, Mr. Şenol Güneş, the team didn't train well, he claimed, and then they say that fitness level of the team is not enough well. So you are new here, we know what you observed in this period of the team. You think the team is not good in terms of physical performance?
I think it's not good that I speaking about the period of before, what happened before here, but these 2-3 games we were very good about physically, because against Galatasaray we play more than 70 minutes with one player less. We run a lot, we suffer a lot, but we run a lot. Also, we have results of the running in Bodo game. Also, we run a lot. And today also we give everything, because today game is special. They are playing in 5-3-2. They are usually in middle or low block, and we need to create something. We need to take a risk. We are a lot of players is up to create, to make some chances. But this team is very dangerous in counter-attack and in transition. So can you imagine how many times when they steal the ball, put the ball up on two strikers, all team need to run back. So how many times we today coming back, take the ball and again going in attacking. So I cannot tell nothing about that, because now I think, of course, because of the team, what we create, how many players missing today, we can be satisfied with let's say about runnings of this game.
Önceki süreçle ilgili konuşmam doğru değil, bilemem ama ben burada olduğum süre boyuncaki duruma bakmak durumundayım. 2-3 maç oldu, 3 maç oldu daha doğrusu ve Galatasaray'a karşı bir oyuncu eksik olmamıza rağmen bence iyi bir fiziksel performans sergiledik, iyi koştuk. Keza Bodo maçında da kaybetmiş olmamıza rağmen bence iyi bir anlamda fiziksel performans gösterdik koşu anlamında. Aslında bugün de fiziksel anlamda bence takımımız bizi tatmin etti, teknik ekibi. Çünkü Gaziantepspor gibi beşli oynayan, çok derinde savunma yapan takımlara karşı siz sürekli önde basıp risk almak zorundasınız. Ve bu riskin sonucunda da takım Gaziantep'in de geçiş oyununda ve kontra atakta çok etkili olduğunu biliyoruz. İki oyuncularına, iki forvetlerine sürekli uzun top attılar. Ve bu uzun topların neticesinde de takım sürekli geriye koşmak zorunda kaldığı için burada da bir fiziksel efor gerekiyordu ve biz bunu çok iyi başardık. Geriye koşup topu alıp tekrar hücuma katılmak, bu anlamda bence başarılıydık. Takımımızın çok da eksik oyuncusu olduğunu biliyoruz zaten, bu maçta konuştuk. Ona rağmen bence bugünkü fiziksel performansı takımın gayet iyiydi. Tatminiz bu durumda.
So these claims like the team is not good physically because of the old coach is not right.
No, it's not right.
Tabii ki doğru değil.
Fatih Bey.
Tebrikler. Sabah TRT Spor. İki şey merak ediyorum. Birincisi, takımı çok sempatik buldum. Biraz sakatlıklar vesaire, biraz daha koşan oyuncular ve fizik olarak daha dirençli bir takım gördüm. O yüzden çok sempatik geldi ama mesela Rebic bir dünya yıldızı. Bu kadar eksik var. 10 tane, 11 tane eksik var. Cezalı, sakat var. Doğal olarak insan böyle bir yıldızın sahada olması bekleniyordu. Muhtemelen kondisyon seviyesiyle ilgili herhalde bir sorun olsa gerek ya da başka bir şey, taktiksel bir süreç midir? Oynamaması ilginç geldi. Rebic'i açıklarsanız sevinirim.
So I would like to say that now Beşiktaş seems more sympathetic to me because many players are missing, but I can see in the pitch that a team with resistance, a team that fights, a team that runs. So this is the first thing. And the second, my question, Ante Rebic is a star player, big player, and then we had, Beşiktaş today had like maybe 10, 11 players missing. He cannot play. But Rebic, he didn't even find any minutes in the game. And so the reason I want to ask is physically is not good maybe, or tactically it was a decision, but I want to know why Ante didn't play today.
Ante is the player who is part of the team, like all other. Today, coach decision was that some other player will come in the game, and that's all. Because in the future, for sure, we need all players.
Ante Rebic takımın bir parçası. Bugün hocamızın kararı böyleydi. Onu oyuna koymama anlamında. Gelecekte ona her oyuncu gibi çok ihtiyacımız olduğunu biliyorum.
Başka sorusu olan var mı? Buyurun hanımefendi.
Tebrikler. Önce Vatan, Ayşegül Bedir Akosman. Daha önce Bahtiyar'ı sol geride oynarken görmüştük. Bugün öne yakın, hücuma dönük oynadı ve etkili de bir performans sergiledi. Bir röveşata denemesi oldu. Bu konuda neler söylersiniz? Daha sonra önde görecek miyiz onu?
About Bahtiyar, the question is, normally he was playing more defensive, but we saw Bahtiyar today more offensive in the left, so he had a bicycle kick try also. So will we see Bahtiyar more offensive in the future also?
But today was, as I said before, because a lot of problem to create first 11, he play on the left side, but when you play against team like who plays football, style of football, like Gaziantep play, of course, we try to be offensive on the flank from the left side, Baha, also from the right side, Onur.
Baha is a player who can cover a couple position, and for my opinion, he is good. He is good also in defensive, also in attacking. Who knows? We can expect in the future that he play a little bit offensive.
Önceden de söylediğim gibi bugünkü ilk 11'i kurmak biraz zordu, çok eksik oyuncumuz olduğu için ve Gaziantep gibi bir takıma karşı, az önce de söylediğim gibi çok geride savunma hattı kuran bir takıma karşı kanatları kullanmak durumundaydık. Aynı şekilde Onur da bu şekilde sağ tarafta çok hücum ağırlıklı oynamak zorundaydık. Bahtiyar da bunu iyi bir şekilde ifa etti bu görevini. Çok farklı pozisyonlarda oynayan bir oyuncu. O yüzden Bahtiyar'ı tabii ki hem defansif hem ofansif çok efektif bir şekilde kullanabileceğimizi biliyorum. Umarım ileride yine her pozisyonda iyi bir şekilde Bahtiyar'ı değerlendiririz.
Başka sorusu olan var mı? Son soru galiba.
Last question.
Son soruyla bitirelim.
Last question.
Takvim.com.tr Samet Baş. Umut, pardon, Onur maç boyunca ıslıklandı zaman zaman. Sosyal medyada da Beşiktaş taraftarlar neden ıslıklandığı konusunda bir çıkarım yapamamışlar herhalde. Bu konuda ne düşünüyor? Maç sonu Burak Yılmaz da yanına geldi soyunma odasına giderken. Bunu sormak istedim.
About Onur Bulut, the fans booed him during the game. They whistled Onur and the people don't know why. What do you think? Why do you think they booed? And Burak also, Burak Yılmaz, the coach, he hugged him like him and
About whistle to them.
Yeah, what do you think Onur? Why you think?
Onur. I don't know. I really don't know. And during the game, I'm thinking only about the game and what happened inside, which decision we can do during the game. I didn't hear that and I cannot comment that.
Ya, bu konu hakkında asla yorum yapamam çünkü maç esnasında zaten bunu fark etmiyorum bile, çünkü tek odağımız orada taktiksel neler yapabiliriz, hangi karar alabiliriz. O yüzden bir şey söyleyemem bu konuda. Farkında değildim.
Peki, teşekkür ederiz. Basın toplantımız sona ermiştir.
Thank you.
Teşekkürler.